Kediler neden size sürtünür? Hiç merak ettiniz mi? Aslında bu davranış, onların size olan sevgilerini göstermelerinin en doğal yollarından biridir. Kedilerin vücutlarında, özellikle de baş, yanak ve kuyruk bölgelerinde koku bezleri bulunur. Size sürtündüklerinde bu kokularını üzerinize bırakırlar. Böylece sizi kendi bölgelerinin bir parçası haline getirirler. Adeta sen benimsin derler. Bu, kedilerin size duyduğu güvenin ve bağlılığın en tatlı göstergelerinden biridir. Kedilerin sürtünmesi yalnızca bir sevgi gösterisi değildir. Aynı zamanda iletişim kurma biçimleridir. Bazen bu hareket yalnızca yanınızda mutlu olduklarını anlatmak içindir. Bazen de biraz ilgi isterim ya da hadi beni sevmeye başla demenin ince bir yoludur. Özellikle başlarını ve yanaklarını size sürterken çıkardıkları o huzurlu mırıltılar, onların dünyasında tam bir mutluluk senfonisidir. Bu anlarda kedinizle aranızda kurduğunuz bağ daha da güçlenir ve evinizde sıcak bir atmosfer oluşur. Kedilerin bu doğal sevgisini daha keyifli hale getirmenin yollarından biri de onlara hem eğlenceli hem de sağlıklı vakit geçirebilecekleri oyuncaklar sunmaktır. İşte burada akıllı serçe devreye giriyor. Hareketli kanatları, yumuşak tüyleri ve gerçekçi tasarımıyla akıllı serçe kediniz için yalnızca bir oyuncak değil, aynı zamanda vazgeçilmez bir arkadaş olur. İçgüdülerini harekete geçiren bu eğlenceli oyuncak sayesinde kediniz hem enerjisini atar hem de daha zinde ve mutlu bir hale gelir. Üstelik akıllı serçe, dayanıklı malzemesi sayesinde uzun ömürlüdür. Kediniz ister sakin bir şekilde oynasın, ister coşkuyla zıplasın. Bu oyuncak onların hızına kolayca ayak uydurur. Böylece siz de onların mutluluğunu izlerken keyif alırsınız. Kedinizin sağlıklı, enerjik ve mutlu bir ruh halinde kalması için akıllı serçe, evinizde mutlaka bulunması gereken bir oyun arkadaşıdır.